Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yüzümde şu anda güller açıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü yanımda en sevdiğim şey var. Barbie evi 2. <laughs> Bir kere daha açmıştık hatırlıyorsanız. O artık bende değil, evimde koyacak yer olmadığı için vermiştim. Ama şu anda ikincisini artık koyabileceğim. Neden? Çünkü artık evim yok. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Bu arada size kısa bir şey açıklayayım. Bu evden taşınıyorum. Taşınmam gerekiyor. Ev sahibi evden çıkmamı istiyor. Mart'ın sonunda çıkıyorum ve taşınacağım ev boş olacak. Hiç eşyam olmadığı için. Ve ben de düşündüm ki boş olacağı için ve istediğim gibi dizayn edebileceğim için ve bu eve yakışacak bir şeye ihtiyacım olduğu için <clears throat> Barbie evi 2 çok yakışır diye düşündüm. Şimdi hep birlikte bu kutuyu açıyoruz. Neden hediye paketi yaptım? Çünkü bu bir hediye. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyorum falan. Açmaya başlıyorum. Açılsana. Asla açılmıyor bu arada. Bir şey söyleyeceğim. O kadar ağır ki Veysel'in yani beli nasıl kopmadı anlamadım. Şu kapının önünden buraya zor getirdim. Bir dakika. Bu Barbie evinin bir özelliği var. Hatta 3 özelliği var. 3 farklı modu varmış. Gündüz modu, gece modu, bir de müzik modu. Ama ne olduğunu tam olarak anlamadım. O yüzden hep birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tamamdır. Tamam. Aa, modları şurada gözüküyor ama evet bakın modlarını şurada göstereyim size, tamam mı? Burada müzik notası var. Yani nota var. Demek ki bu müzik modu. Burada gece işareti var. Gece modu, gündüz modu. Bence ben böyle anladım. İnşallah da böyledir. Çünkü bir farkın olmasını düşünüyorum. Çünkü ilk Barbie evinden çok çok daha pahalıydı. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bir yapalım bakalım. Nasıl açılacak bu şimdi? Bazı makyaj malzemelerinde de şey yapıyorlar ya, asla açılmayacakmış gibi bantlıyorlar. Bu da öyle. Asla açılmayacakmış gibi yapıyorlar bunları ya. Heh. Tamam. Hı. Hazır mısınız? Benim tarafımdan açıldı. Muhteşem bir şeyler oluyor. Muhteşem. Baksanıza. İçi dop dolu kocaman bir şey. Bir zahmet de zaten dolu olmalı. Şimdi ben bunu bir miktar inceleyip sonra devam edeceğim. Bunlar çıkartmalar. Bunları bir yerlere yapıştıracağım. Şöyle bir çimen var. Demek ki bahçemiz olacakmış. Bakalım başka neler olacak.
Şimdi kamerayı aşağı doğru indireyim. Oh yes. İlk parti yapıyoruz. Bunu buraya takacakmışım. Evet, takma yeri yok, var. Taktık. Takması çok kolay bu arada. Ama bu sesten nefret ediyorum. Tamam, bu kadar mıydı? İkinci bölüm. Evet, işte tam isabet. İşte bu çok kolay takılıyor. Bunu çok iyi yapmışlar ha. Tamam. Bilin bakalım ne yapmayı unuttum. <laughs> Kamera açısını ayarlamışım arkadaşlar. 0.5'te geniş açıyla çekmeye çalışıyorum. Tamamı gözüksün diye 3 katlı. Ve videoyu başlatmamışım. Neyse ki bunu ikinci kattayken fark ettim. Duşakabinimmiş. Oha, bir şey söyleyeceğim. Bu çok kaliteli. Bunları detaylı birazdan göstereceğim ama bu nasıl yani? Bildiğin duş başlığı falan yapmışlar. Şaka gibi ya. Aşırı iyi yapmışlar yani. Müthiş. Şöyle. Heh. Tamam. Aa, bir de kilitleniyor mu? Aa. Ay, sanırım bir sürgülü kapımız var. Bunu da böyle. Tamam. Aa, bu ne? İnanmıyorum. Bir şeyler var biliyor musunuz? Işıklar falan var. Evet, böyleymiş. Bayağı olmaya başladı bu arada. Tamam. Burası ve burası. Tamam. Burası da bitti. Artık ayakta kalmama gerek yok çünkü benim boyuma geldi şu an. Nasıl oturtacağım? Bu çıktı sesine bayılıyorum. Tamam. Sanırım aksiyonlu yerine gelmeye başladık arkadaşlar. Burada galiba bir parti olacak. Bunun yeri de burası. Artık beni de göremiyor. Ay, kameraya ne olmuş? Buna basınca ne oluyor? Şu an hiçbir şey. Ben birkaç şeyi atlamış olabilirim. Evet, mesela bunun burada olması <laughs> gerekiyormuş. Atlamışım o durumu. Bakıyoruz. Bakıyorum.
Tamam. Buraya asansör için yer takmayı unutmuşum. Şimdi takıyorum. Şimdi burayı da takıyoruz. En çatısı bitiyor galiba. En çatı ne demekse. Tamam. Temel olarak bitti şu anda. Şöyle bir temelini göstereceğim size. Bu şu anda temel. 3 katlı. Şimdi devam ediyoruz. Tabii ki bitti mi? Asla bitmedi. <laughs> Daha çok işimiz var. Bu şekilde. Oha, bir şey soracağım. Bayağı büyük bu arada, biliyor musunuz? Yani resimlerde her şey küçücük gözüküyor ama gerçekte bayağı büyük bir şekilde yapmışlar. Tamam. Bu da asansörümüz. Bunu da şuraya oturtacağız. Mesela burada asansör varsa. Harika. Buraya bastığınız zaman iniyor. Bıraktığınız zaman duruyor falan. Gayet güzel. Bunun asansörünü aşırı başarılı yapmışlar. Çok beğendim. Yuppi. Şimdi şöyle paketler var. Numaralandırmışlar. Bu birinci paket. Birinci paketi açıp şu kısma yerleştirecekmişim. Şuradaki siyah şeyleri falan. Takacağım şimdi onları. Artık paketlere geçtik. Birazcık daha küçük parçalar kaldı. Kaydırak vesaire hariç. Şimdi birinci paketi açıp tekrar takmaya başlayacağım. Tamam. Tamam. Şimdi bize böyle bir masa yaptırıyor. Bunu da dış mekana kullanacağız herhalde. Çünkü gözükmüyor nereye yapacağımız. Bakın mesela şuradaki delikler var ya, buralara içecekleri falan takabiliyorsunuz. Bu arada parmağıma ne oldu diyeceksiniz. Parmağım kutuyu açarken kesildi arkadaşlar. O kısmı çok detaylı göstermek istemedim. Belki bazılarınızı tutuyordur diye. Şunu da dışarı koyacağız muhtemelen. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu sefer gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Yani bu konuda onları çok takdir ediyorum. Her şey çok kaliteli ve size bahsetmiştim ya galiba modları var diye. Onlar da bunlar müzik modu, gece modu, gündüz modu, ışıklı modu herhalde. Böyle. Ve mesela bakın şu musluk. Bu musluk detayları bu kadar net değildi. Bu nereye? Bu da şuraya sanırım.
Aynen. Yani çok beğendim açıkçası. Çok beğendim bu sefer. Mesela burası giyinme odası. Buraları dizeceğiz birazdan. Bir tane şöyle bir şey var. Bunu takacağım şimdi de. Yani bunun ne olduğunu bile bilmiyorum ama bayağı iyi dizayn etmişler. Ben bu sefer bayıldım. Ve stickerlarımızı yapıştırma vakti. Portakallı halı buraya, mutfağa geliyormuş, mantıklı. Hepsini yapıştırıp hemen geliyorum. Stickerların çoğunu yapıştırdım şu anda. 2 tane kaldı. Bunlar da yemekle alakalı olduğu için bu poşeti açmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Açıyoruz. Ha, bunlar ne? Aa, saksı galiba. Evet, bunlar çiçek. Hemen yapalım. Şunları çıkarıyorum. Bu küçük küçük şeyleri takmak bana daha çok mutluluk veriyor. Sebebini asla bilmiyorum bu arada. Niye olmadı bunlar? Takılıyormuş. Ha şöyle. Şu şekilde şu şekilde takılıyormuş. Tuhaf biraz. Ya şunlara bak. Aa, çıkıyor bu ama. Bunlar ne bakalım? İçecekler. Muhteşem olacak. Bu da yine bir meyve içeceği. Sıra geldi buna. Yok artık, inanamıyorum. Her şeyi küçük küçük paketlemişler. Tabakları, çatalları, bardakları. Pardon, bunlar kaşıkmış, bunlar çatalmış. Bunlar da bıçakmış. Tek tek paketlemişler. Siz manyaksınız bu arada, söyleyeyim de. Bunlar bir tane tava çıktı. Bunun ortasına kalpli omlet. Bu buzdolabına. Böyle bir tane alet falan. Ay çok heyecanlı bu arada, biliyor musunuz? Bu ne? Bu da kurabiye sanırım. Doğru mu anladım? Bilmiyorum, ya da içecekleri koymak için bardaklık falan olabilir. Bunu tam anlamadım şu an. Ama şu çok tatlı ya. Bayıldım bunlara. Bu ne peki? Ha, bu da patlamış mısır. Bunu da masamıza koyuyoruz o zaman. Tam ortada dursun. Ay çok güzel oluyor ya. Muhteşem bir şey. Şunu da şuraya alalım. Hop. Bunu da buraya alalım. Yer kalmadı. Olacak iş miydi bu? Ya çok tatlı. Çok tatlı. Bu bunun kaşığı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Yani bayağı güzel yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bakın bu burada salıncağı bile var. Her şeyi var. Bu da yatağı. Bu da alt katın yatağı. Bunda çok bir olay yok bu arada. Hatta bu biraz dandik olmuş ama hani şunu bile düşünmeleri güzel.
Bu Barbie evinde hayvanlara özel bir uğraş yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü Barbie'nin köpeğinin falan ayrı havuzu var. Her saniye paketlerden müthiş şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir kısmını yerleştirdim dayanamadığım için. Mesela burada havlular Aa, bunlar battaniye mi yoksa? Birazdan açıp bakacağım. Bunlar da işte askı var, şampuan bile var. Şaka mısınız? Kumbara mı? Saç fırçası, yani el sabunu, her şey var. Yani en ufak şeye kadar düşünmüşler ama galiba yine şu çatal bıçaklıkları yapamadılar. Artık onu bir yapın. Şimdi ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendi Barbie'lerimi ve eşyalarıyla beraber hepsini Barbie evine dizeceğim ve bakalım nasıl gözüküyor. Güzel bir şekilde bakalım nasıl olacak.
Her şeyi dizdim. Şimdi bir tane gelin Barbie'miz var, tamam mı? Geliyor mutlu mutlu bir şekilde. Burada evli çocuklu birileri falan var. Bretzlerimi de koydum, neden olmasın. Yumurtalarımı koydum. Burada bir tane salıncak var. Baksanıza deniz kızları buraya çok güzel uymadı mı? Onu da salıncağa oturtturdum. Burada bunlar kafa tokalaşması yapıyorlar. Kafalarını tokuşturuyorlar. Bunlar burada dedikodu yapıyor falan. Buradaki arkadaki dolabın içine bir sürü kıyafet koydum. Yani arta kalan kıyafetleri çünkü sığmadı. İkinci kata geçiyoruz. Burada bir Barbie'miz tuvaletini yapıyor. Terliklerimiz de çok şık değil mi? Aşağıda görüyorsunuz. Bir tanesi banyo yapıyor falan. Bunlar burada hop hepsi dedikodu yapıyor. Yukarıda da ben varım. Mor saçlı olan ben. Ben de uyuyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Aynada bir tanesi kendine bakıyor. Kıyafet seçiyor falan. Ondan sonra burası güzellik kısmı. Buralara bayağı ıvır zıvır falan doldurdum bu arada. Şuradaki küçük küçük şeyler var ya, ananas ve kalp. Onların için içecek konuluyormuş. Üçüncü kata çıkıyoruz. Burayı full bahçe yaptım ama terasta bir bahçe yani. Hayvanlarımı vesaire doldurdum. Çok tatlı durmuyor mu? Bir sürü hayvan aksesuarım varmış. Onu fark ettim. Bir tane de veteriner kızımız var arkada. Evet, burada da parti kısmı. Tabakları ve bardakları vitrine yerleştirdim. Bir tane de ızgara yapan kızımız var. Burada gitarlarım vesaire var. Bunlar da burada şarkı söylüyor. Balerinlerim dans ediyor falan filan. Bir tane de asansörde çift görüyoruz. Onlar asansörle partiye gelmiş. Bu şekilde evimizin tamamı gösterildiği gibi.
Arkadaşlar Barbie evi 2 videomuz şimdi bitmiş bulunmakta. Barbie evimi direkt salonun ortasına koydum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi lütfen unutmayın ve umuyorum ki Barbie evi 3 çıkar. <laughs> Bu şekilde devam ederse galiba yeni taşındığım evde 3+1 falan tutacağım. Bir odası giyinme odası, bir odası oyuncak odası, bir odası yatak odası diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar oyuncak ve Barbie evi 3'ün de çıkacağını düşünerek ve kesin alacağımı düşünerek muhtemelen ihtiyacım olacak diye tahmin ediyorum. Bu şekilde videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Barbie evinin ilk videosunu izlemediyseniz onu da bırakıyor olacağım. Şuradaki i kutucuğundan bulabilirsiniz videoyu. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Harika bir Barbie evim var. Tam da bana yakışır şekilde. Arkada ne izliyorum ben? Arkada Adana vlogunu izliyorum. <laughs> Görüşürüz.